Şey pahalı değil yani. Peki e, şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. E, şöyle yapalım. En çok sorulan hisseye bakalım mı? En çok sorulan hisseye bakalım arkadaşlar. Bir yazın bakalım. En çok sorulan hisseyi bir görelim. Arkadaşlar şimdi e, şöyle de söyleyeyim. Evet, en çok sorulan hisseye bir bakalım. Sadece hissenin ismini yazın. Başka bir şey yazmayın. Sadece hissenin ismini yalnız herkes bir kere yazsın ki ben bir göreyim en çok sorulan hisse hangisi, ona bir bakalım. M S G Y O sönme, e, sönme, sönme, sönme. Sönme çok soruluyor. Ama aynı kişi sormuş. Aynı kişi sormuş sönmeyi. Yok, farklı kişiler de sormuş. Sönme. Sönmez Flamend. Az önce birisi de sordu. Tamam, biz sönmeyle devam edelim arkadaşlar. Bir sönme yazalım. Bu arada arkadaşlar B S A indikatörünü e, dilerseniz e, borsacı selim aldemir nokta com adresinden ulaşabiliyorsunuz. Orada iletişim de var. E, ulaşmak isterseniz detaylı bilgi için. E, evet, buradan ulaşabiliyorsunuz. Aşağıda sosyal ağlarım var. Oradan da bana ulaşabilirsiniz detaylı bilgi almak için. Peki. Ee, şimdi sönmeye bakacağız. Sönme acaba indikatörümüzde var mı bizim? Uğraşmayalım dedim. Uğraşmayalım dedim. Bir bakayım varsa. Şimdi arkadaşlar indikatörümüzde bütün hisseler var da şimdi çalışmalar yeni yeni tamamlanıyor. Bazı algoritmalar yüklenmedi. Ufak ufak tamamlanıyor. Yani birçok hisse var. Eksik hisseler var. Ee, o eksik hisseler çok yakın zamanda. Herhalde bu hafta içi tamamlanır diye düşünüyorum. Bütün hisseler olacak yani. İndikatörde bütün hisseler olacak arkadaşlar. İleriki zamanlarda Bitcoin, altın, dolar hepsinin analizi olacak arkadaşlar. Yani indikatör olacak. Endeksin destek dirençlerini, e, onun dışında hisselerin, coinlerin e, kötü seviyelerini, iyi seviyelerini görebileceksiniz. Bakın ne diyor biliyor musunuz sönme? Sönme için indikatör ne diyor onu söyleyeyim mi? Çok güzel primle, primlenmiş diyor. Destek seviyesinden yüzde kırk uzaklaşmış.
Yani bundan sonra herhalde stop loss da beklenir. Ben öyle anladım. İsterseniz burada bir de analiz yapalım. Bir de biz analizini yapalım. İndikatör öyle söylüyor. İyi yükselmiş diyor. Bundan sonra stop loss'la beklesen iyi olur diyor. Eksi yüzde üçe çıkmış. Yani direnç seviyelerinin üstüne çıkmış biraz. Gidebilir mi? Gidebilir. Ama artık tehlikeli yani. Tehlike onu demeye çalışıyor. Bir bakalım. Piyasaya göre, endekse göre güzel yükselmiş. Evet. Ama gidebilirmiş buraya kadar. Onu da söylüyor yani. Daha yeni dolmuş. Evet. Zaten görüldüğü gibi arkadaşlar. Bakın spekülatif hareket var bence bunda. Sönmede onu bile indikatör algılamış yani. Şimdi sönmeye bir bakalım. Peki sönme ne görünüyor? Bir bakalım hemen. Sönmeye biz ne demişiz acaba? Biz ne demişiz? Hemen şöyle bir bakalım. He, sönmeye biz ne demişiz ama elli liraya gitmek istiyor demişiz. Bakın. Sönmeye demişiz ki yirmi bir yirmi beş ve kırması halinde nokta atış. Hem indikatör tarafından hem de <laughs> bizim tarafımızdan nokta atış arkadaşlar. Sönme hissesine biz zamanında yirmi birlerin altındayken, yirmi birlerin altındayken demişiz ki bu hisse elli liraya gitmek istiyor demişiz. Demişiz ya. Bugün de bakıyorum elli lira olmuş. Yani yirmi birin altındaymış o zaman. E, nokta atış mı? Nokta atış arkadaşlar. Hatta biraz da geçmiş ama tabii ki de yani artık ikiye katlamış hisse. Kaç günde yani? Çok kısa bir zamanda ikiye, iki buçuğa katlamış. Artık bu saatten sonra da yani tabii ki de stop loss'la beklemek lazım. Yani tehlike arz ediyor olabilir. Performansı iyi görünüyor. Nereden döneceğini kestiremeyebilirsiniz. Stop loss'la beklemekte fayda var arkadaşlar. Evet. Bakın gördünüz mü? Her yerden dönebilir yani. Yükselişi de var yalnız. Performansı var yani. Performans iyi ama tutur, tutar, tavan yapar. Ya bir ya da belki iki tane tavan yapıp sağlam düzeltme yapabilir. O yüzden stop loss'la e, beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Destek seviyeleri biraz aşağıda çünkü. Düzeltmesi hani düzeltme boyutu biraz can sıkabilir. E, ama ben ne gördüm biliyor musunuz arkadaşlar? Sönmenin performansı bir miktar daha yükselmek istiyor. Bunu takip etmek lazım şimdi. Takip etmek lazım e, bu hisseyi. E, çünkü artık son şeylere geldiği için e, artık yani iyi yükselmiş. E, burada trendi varmış. O trendini bir bulalım biz bunun da. Ona göre. Vallahi elli lira demişiz. Gitmiş yani. Falcı olsa bilemez bu kadar. <laughs> Falcı olmak lazım. E, analizimiz çok başarılı arkadaşlar.
Şimdi ben burada ne gördüm biliyor musunuz? Sönme spekülatif olarak yükseliş yapıyor arkadaşlar. Ee, bana kalırsa performans da iyi. Stop loss'unu koyacaksın. Gittiği yere kadar gitsin. Ama tabii ki de buralarda direnç seviyeleri var. Buralarda her yerde arıza çıkartabilir. O yüzden e, ben de sürekli sizin yanınızda olamayacağım için, yani ben sürekli kontrol edebilirim bunun performansını vesaire. E, ekranımdan kendime analiz yapma şansım var da size analiz yapmam şansım yok. Yani yok. Dolayısıyla e, bu hisseyi arkadaşlar artık stop loss'la beklemek lazım. Nereye kadar gidebilir? Biraz daha yükseliş yapabilir. Ben şurada bir bandını gördüm arkadaşlar. Şurada bir yükselişi var zaten. Orada takılırsa düzeltme yapabilir. Çünkü burada e, takılmalar yapmış daha önce. Yine yaparsa sıkıntı çıkartabilir. Ha, burayı kırar mı? İşte orayı kırar ya da kırmaz. Onun güzel yükselmiş. Buralarda çünkü bir iki kere sıkıntı çıkartmış. Kırar. Belki spekülatif birazcık daha gidebilir. E, performansı iyi olduğu sürece gidebilir. Şuradaki direncine kadar da ulaşabilir ama onun garantisi yok arkadaşlar. Garantisi yok. E, o yüzden kırarsa şöyle bir şey olabilir diyeceğim ama biz elli lira demişiz. Gitmiş işte daha. Bundan sonra e, evet biraz daha yükselişi varmış ama. Bir, biraz daha varmış. Oraya da bir bakalım. Günlük bakmak lazım arkadaşlar buna. Günlük. Bir saniye şöyle. Şunu tam bir düzeltelim de bir saniye. Kötümser seviyeyi de alalım. Şurada bir yükselişi var işte arkadaşlar. Ben onu gördüm. Orada da bakmak lazım. Bakmak lazım. Tehlikeli yerler. yüzde altı ya bir yüzde ona kadar yükselişi var gibi sanki. Ya öyle bir yükseliş yapıp sık sıkıntı çıkartabilir. Dikkatli olmak lazım artık e, tehlikeli yerlerde dediğim gibi. E, başka endeks bazında da bir bakalım buna. Varmış ama buraya kadar yükselişi varmış. Zaten söylemişiz. Biraz daha görünüyor. Herhalde o da endekste e, güzel seviyelere gitti. Endeks kaynaklı daha fazla yükseliş yapabilirmiş zaten. Şimdi ben buradan da bakacağım. E, bir de dirençlerini çözeceğim. Şimdi bakın burada ne görünüyor. Buradan bir çizeyim bir saniye.
bir, iki. Ee, şöyle görünüyor arkadaşlar. Bu hissede kapasite var. Yükselme kapasitesi var. Ama buralar sıkıntılı yerler, takılabileceği yerler. Ee, bana kalırsa, bana kalırsa güzel düzeltme yapabileceği seviyeler aynı zamanda. Ee, bana kalırsa stop loss'la beklenir. Beklenebilir. Gittiği yere kadar da gider yani. Var, gidebileceği kapasitesi de var, gördüm ben. Gördüm ama günlük bakmak lazım buna. Her yerde arıza ver, verebilir çünkü. Çünkü ben ne gördüm biliyor musunuz? Burayı kırarsa şurada yapabileceği bir seviyesi daha var. Şu. Ama spekülatif yapmaya da bilir işte. Ama ümit var. Ümit olduğu için stop loss'unu koyarsın, beklersin. Yaparsa yapar canım. Yapmazsa da stop loss'unu koymuşsun zaten. Yani şurası biraz şey e, e, net değil ama kapasitesi var. E, valla ben bir yüzde on gördüm arkadaşlar. Orada tekrar bakmak lazım ama her günde bakamayız ki şimdi. Her günde bakamayız. Ya bir tavan görünüyor. O tavanda dikkat edin yalnız, düzeltme yapabilir. Selek bakmıştık, hatırlıyor musunuz? Aynı o mevzuya benziyor. Selek'in de üstünde bir hedefi vardı, hatırlıyor musunuz? yirmi iki yirmi üç. Demiştik ki yirmilerde direnç var. Düzeltme yapabilir demiştik orada. Ee, evet. Düzeltme yaptı değil mi? yirmiyi gördü, aşağı düzeltti. Aynı o mevzu var. Ama Selek'te şöyle bir şey vardı. Selek'in yukarıda hedefi vardı. Bunun spekülatif hareketi var. Yani bunun o kadar da garanti değil. Ama var. Görünüyor yani. Ya görünüyor canım. Görünüyorsa şey yani onun dediğim gibi stop loss'unu koyarsın, beklersin. Yani olmasa beklemeye gerek yok da vardı yani. Yapabilme kapasitesi var. Değerlendirmekte fayda var yani. Evet. Değerlendirmekte fayda var. Ama stop loss da değerlendirilir dediğim gibi o. Valla Sönmez bu şekilde arkadaşlar. Bir yüzde on daha yapabilme kapasitesi varmış. Yaparsa işte, ama bundan sonra risk teşkil ediyor. Onu söyleyeyim. Zaten ben söylediğim rakama gitmiş. Benden çıkmış yani. Nokta atışı yapmışım. Daha ne diyeyim? elli lira demişim hisseye. yirmi liradayken elli liraya gidecek demişim. Gitmiş işte. Evet. Yani daha beni zorlamayın fazla. Zorla hisseyi mi çıkartacağız yani? Evet, geçiyorum arkadaşlar bu hisseyi. Ne diyeyim ki ben buna? Bir elli lirası varmış. Gitmiş belki bir elli beş. Ya kırarsa oraları daha fazla bir tekrar bakarız derseniz. Geçiyorum, elli elli beş arası dedim. Sıkıntı çıkartabilir.
Ee, geçiyorum. Tamam. Sönmez'i geçtim arkadaşlar. Aşağıda desteklerine bakalım isterseniz. Bir de desteklerine bakalım. Desteklerine bakmadık. Hani oldu ya, düzeltme yaptı. Nereleri görür? Valla bana göre en güçlü desteği burası. Ben buraya gelmeden şey yapmam da. E, değerlendirmek istemem de. E, yüzde otuzda bir desteği var. İşte onu demek istiyorum. Düzeltme boyutu sıkıntılı yani. Düzeltme boyutu çok fazla oluyor bu hisselerde. yüzde otuzda desteğe. üç taban geri gelebilir yani. Yapabilirler. Ee, ama yüzde onu kırarsa da orada biraz daha yükseliş de var. Onu da söyleyeyim. yüzde yirmi civarı, yüzde yirmi, yüzde otuz civarı bir yükselişi var. Bilginiz olsun. Güzel desteği otuz beş olmuş arkadaşlar. otuz beşler. Biz ne demişiz burada zaten? Destek yirmi beş demişiz. Burada bir otuz beş desteği var. Onu bir yazalım. otuz beş. Bunları bir silelim. Durun bakalım, alttaki desteğine bakayım da orası kaçmış. Orası daha güzel. Orası daha güzel çünkü. yüzde yetmiş. Gelirse canım, gel, gelirse güzel destek seviyesi. Gelebileceği yer mi? Yani olabilir. Bu tip hisseler hedef gördüğü zaman inanılmaz seviyelere geliyor. yüzde yetmiş de on beşler diyor. Biz on dört vardı az önce, sildik ama onu tutalım biz yine. otuz beş ve on dört. Evet. Şunları silelim ya. Burada bir yirmi beşte desteği daha, direnci daha var. O, orası bence destek olmuştur. Arkadaşlar bu şekilde otuz beş, yirmi beş, on dört. Ama şu anda yukarı gidiyor. Performansı iyi. Kötü gözükmüyor canım. Ya biz orayı sonrası için yazdık. Düzeltme yapar vesaire, sıkıntı çıkartırsa nereye kadar sıkıntı çıkartır? on dörde kadar çıkartabilir. İhtimali var. Ee, biraz da endekse bağlı. Ee, bakarız yine. Bakmak lazım. Geçtim bu hisseyi de. Şu anda dediğim gibi elli elli beş bandında. Ee, şimdi hangi hisseden devam ediyoruz? Hangi hisseden devam ediyoruz? T L M A N. T L M A'na bir bakalım. Kaç kişi soruyor T L M A'nı? Kalabalık mısınız? Kalabalıksanız bakalım. Evet arkadaşlar. Nokta atışı yayınlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kanalda muhabbet var. Bilgi paylaşımı var. E, nokta atış var. Hem para kazanıyorsunuz hem muhabbet ediyoruz aile gibi. E, hem de tecrübelerimizi birbirimize paylaşıyoruz. E, başka kanala gitmenize gerek yok. Burada her şey var. Değil mi? E, T L M A N. Evet, T L M A'nı çok soruyorlar. Ona bir bakalım.